Herkese öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Python kullanarak herhangi bir size özel olarak A P I hizmeti sağlamayan bir siteden veri çekmeyi ve bu veriyi kullanmayı göstermeye çalışacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben Python'la daha önceden çok uzun süreler uğraşmış, buna zaman harcamış bir insan değilim. Sadece hobi olarak birazcık dokümantasyon karıştırıp ufaktan böyle göz <clears throat> göz gezdirmiş birisiyim. Benim asıl uğraş alanım C tabanlı diller. Bundan dolayı Python'da şu anda yapabilecek olduğum hataları tahmin edebiliyor. Bunun için size sizden sizin affınıza sığınıyorum. Ve şu anda geçmek istiyorum. Ee, karşılaştığım hataları kendimce çözmeye çalışıyor olacağım. Aslında daha çok benimle beraber hatalarımı nasıl çözdüğümü görün. Ve bir programlama diliyle neler yapılabileceğiyle ilgili hiç bilginiz yoksa eğer ufuk açıcı nitelikte bir video ya da Python bilen arkadaşlar için ya da birazcık programlama geçmiş olan arkadaşların olup da Python ya da Beautiful Soup bilmeyen arkadaşlar için olabilir diye düşünüyorum. Konuya hakim olan arkadaşların izlemesine gerek yok. Ancak sohbet muhabbet için izleyebilirler deyip daha fazla uzatmadan işe başlamak istiyorum. Öncelikle request modülünü ekleyeceğiz. Bu modül bizim get ya da post istekler yapmamızı, yani siteye bir istek yollamamızı sağlıyor. From B S dört import Beautiful Soup diyeceğim. Öncelikle yapacağımız veriyi çekeceğimiz yer Binance. Burası böyle açık kalmış. Şurayı kapatalım. Şimdi şu, şu şekilde Binance'e ilk başta giriyoruz. Girdiğimiz zaman ben herhangi bir kripto paranın fiyatına bakmak istediğim zaman mesela buna Ethereum'a bakalım. Şu şekilde baktığımız zaman U R L'miz bu şekilde oluyor. Demek ki bizim U R L'miz böyle olacak ve daha sonrasında bakmak istediğimiz kripto şu şekilde gelecek. Şimdi ben daha f-, çok fazla zaman kaybetmemek için direkt komple şunu alacağım U R L olarak. U R L eşittir diyeceğim. Şu şekilde. Tamam. Şimdi hatta birim eşittir input, lütfen birimi giriniz. Ethereum, Ethereum, Bitcoin, X R P gibi örnekleri de yazalım şu şekilde. Tamamdır. Ama sonrasında U R L eşittir f-string yapacağım. Şu şekilde U R L'nin sonuna şu şekilde birim geliyor olacak. Tamam. Ama şurayı Ctrl K C ile şu anda şuraya alacağım. Daha sonrasında bunu açacağız. Şimdi pratik olsun diye direkt sadece Ethereum'la çalışacağım. Değişme opsiyonu eklemeyeceğim. Şimdi U R L'yi yaptık. U R L'ye bir Get isteği yollamamız gerekiyor. Request nokta get U R L diyeceğim. Buraya istersem ikinci parametre olarak bir user agent girersem eğer o user agent'ı kullanarak da bu işi yap yaptırabiliriz. Fakat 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 şu anda bunu yapmıyor olacağız. Çünkü gerek yok. Niye yapalım? Eğer ki ihtiyaç duyarsak yapacağız. Görürüz. Daha sonrasında response'umuzu aldık. Şimdi Beautiful Soup objesi yapacağız. Soup eşittir Beautiful Soup response'un text'ini ya da content'ini alacağız. Daha sonrasında şöyle şuraya bir H T M L nokta parser diyeceğim. Bu bizim parse yöntemimiz. Biz H T M L'e göre parse diyor olacağız. Ee, istersek X M L parser gibi farklı parse yöntemleri de var. Şu anda biz default olarak gelen H T M L parser'i kullanıyor olacağız. Şimdi şu şekilde bir print soup deyip aldığım cevabı görmek istiyorum. Nasıl bir cevap aldığımı. Şuradan bir de şöyle bir şey bakmak istiyorum. Şunu bir F beş diyelim. Mesela hop beş yüz otuz üç. Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi buradaki yazı nerede olduğuna bakacağım. Meta'nın, şunu şöyle kopyaladık. Şunu şuraya koysak bu meta etiketinin content içerisinde. Buradan fiyatı çekebiliriz gördüğünüz gibi. E deneyelim. Bu işi bir deneyelim. Soap'un meta etiketini hemen bir deneyip şöyle bir bastıralım. Gördüğünüz gibi şunu daha rahat görmeniz için şu şekilde sıfırlayayım bir. Heh. Gördüğünüz gibi meta etiketimiz şu şekilde geldi. Meta etiketinin content kısmında yazan şu şekilde bir olay var. Bunu istersek bastırabiliriz. Hemen yapalım. Sanırım şöyle A T T R S şöyle content yazarsam eğer gelir mi? Evet, geldi. Daha sonrasında şunu nokta split deyip virgüle göre ayırıp sıfırıncı elemanını alırsam güzel bir şey olur mu? Split böyle mi kullanıyordu? Emin değilim. JavaScript'te böyle kullanıyorduk. Evet. Ha, fakat o zaman Şu şekilde yapsak nasıl olur? Deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi Ethereum'un güncel fiyatını bu şekilde çekebilmiş olduk. Fakat, fakat, fakat bu işi mesela Ethereum'la bırakmak istemezsek nasıl yaparız? Bu U R L kısmından Ethereum'u sileriz. Çünkü buraya gel, mesela buraya Ethereum yerine Bitcoin yazsaydık eğer Bitcoin çekmiş olacaktı. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi Bitcoin çekti. Şuraya X R P yazıyor olacağız. Bu sefer X R P'yi çekmiş olacaktık. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bu işi nasıl yapabiliriz? Hep elle yazacak halimiz yok. Şunu sildik. Bunu hop açtım. Hop bunu da açtım. X R P değil, mesela Bitcoin yazacağım. Az önce daha X R P'ye yeni baktık. Gördüğünüz gibi çalışmış oldu. Bu çok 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 basit bir örnek. Bu örneğin üstüne çok daha fazla ekleme yapılabilir. Çok daha fazla geliştirilebilir. Son otuz günde, son bir günde, son altmış günde ve son doksan gündeki değişikliklere göre analizler yapılabilir. Bu zaten şu an anlık olarak internetten alıyor. İnternete olan bağlantımızı kestiğimiz zaman herhangi bir şekilde veri çekemiyor olacağız. Request modülünü kullanamadığımızdan dolayı. Fakat e, bunun üstüne çok fazla ekleme yapılabilir. Çok fazla geliştirme yapılabilir. Yaptığımız işte bir hata olabilir. Yanlış veya kötü çekmiş olabiliriz. Bakın ben daha önce hiç meta etiketini content attribute'ünden e, veriyi çekmemiştim. Fakat orada da varmış. Video esnasında buna <clears throat> gördüm ve çekeyim dedim. Şuradan print soup diyeyim. Hemen videoyu kapatmadan önce şu soup'tan başka nerelerden çekebileceğimize bir bakalım. Ee, list out of index derken bir problemle karşılaştık. Az önce çalışan kodumuz şu an çalışmıyor oldu ama bir hata oldu galiba. Önemli değil. Heh. Şimdi X R P'nin direkt kaynak kodunu şuradan bakabiliyoruz. Şimdi bakalım. Fiyatımız şuymuş. Bakalım fiyat başka nerede geçiyor. Şimdi bir burada var. Başka bir yerde geçmiyor mu ya fiyatımız? Fiyatımız, fiyatımız, fiyatımız. Şimdi şu şekilde buna yani on dakikamız da doluyor. Şunu da gösterip daha sonra videoyu kapatıyor olacağım. Başka videolarda buna devam ederiz.
Şöyle X R P yazayım. Bakın bu da H T M L etiketini az önceki bu karışık görüntüyü kaldırmamıza yarıyor. Gördüğünüz gibi daha birazcık daha okunaklı, tabii ne kadar <laughs> okunaklı oldu o kadar da değil ama olsun. Ufak çaplı bir A P I hizmeti sağlamayan siteden veri almaya çalışıyorduk, çalıştık ve yaptık. Ee, bunda, bu videoların daha devamı gelecek. Dediğim gibi ben Python'da uzman değilim. Python'da herhangi bir harcadığım mesaim yok, geliştirdiğim projem yok. Sadece daha başka programlama dillerinden olan tecrübelerimi kullanarak yapıyorum. Ufak dokümantasyonlara baktıktan sonra. Bunları siz de yapabilirsiniz. Programlama dillerini öğrenmeye bakın. Programlama dilleri güzeldir, sizin dostunuzdur ve sizin en çok işinize yarayacak olan bilgilerdir. Herkese selamet diliyorum. Umarım işinize yaramıştır diyor. on dakikada olmadan videoyu kapatıyorum.